Hazreti Ömer Efendimiz buraya gönderdiğinde kendisini ve Ubade bin Samit Hazretlerini burada insanları İslam'a davet etme noktasında aslında her ikisini de tercih ediyor. Birisi alim, çok ciddi bağlamda. Yani Ubade bin Samit ümmetin fakihlerinden dediğimiz gibi. Şeddad bin Evs ise Efendimiz Aleyhisselam'ın duasını almış. Allah seni ve soyunu Beytül Makdis'e, yakında fethedilecek olan Beytül Makdis'e yönetici olarak tayin etsin buyurmuş. Bu arada Şeddad bin Evs Hazretleri de aynı şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en gözde sahabelerinden bir tanesi ve fıkıh noktasında özellikle muazzam derecede ilme ve birikime sahip. Burada yöneticilik, valilik yapmış uzun müddetler. Hazreti Ömer Efendimiz'e sürekli raporlar sunuyor. Diyor ki burada boş araziler var. Buraları bizim ihya etmemiz lazım. Dolayısıyla bu şekilde de hem Müslümanların daha yoğun bir şekilde oluşması, hızlı bir şekilde İslamlaşması noktasında ciddi çalışmalar yapmış. Bu noktada elinden gelen gayreti göstermiştir. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Buyruluyor ki Haddeseni Ebi Şeddat İbni Evs ve Ubade İbni Samit radıyallahu anh hadirun yusaddikuhu kal. Buyuruyor ki haddeseni bana bildirdi. Şeddad bin Evs Hazretlerinin oğlu bana bildirdi diyor. Ve Ubade bin Samit ve Ubade bin Samit Hazretleri, yani Şeddad bin Evs ve Ubade bin Sabit Hazretleri hadirun yusaddikuhu kal. O sırada da hem Şeddad bin Evs hem de Ubade bin Sabit bu hadis rivayet edilirken ikisi de oturup bizi dinliyorlardı ve ikisi de tasdik ettiler diyor. Doğru, evet, bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de yaşadık diye. İnne le'inde nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz ikimiz söylüyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundaydık, yanındaydık. İzkal, o zaman bize dedi ki hel fiküm garib, aranızda ehli kitap var mı? Ondan sonra yani ehli kitap, yine açıklamış orayı. Fekulna ya Resulallah la. Biz de dedik ki yok ya Resulallah, biz zikirden haberdarız. Ehli kitap da yok aramızda. Bu sefer Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki fe emara bi galqil bab. Kapıların kapatılmasını emretti Efendimiz Aleyhisselam. Fekal, ondan sonra dedi ki irfe'u eydikum ve kulu la ilahe illallah. Ellerinizi kaldırın dedi. La ilahe illallah zikrine başlayın dedi. Ondan sonra gale rafa'na. Bunlar da buyurdular ki diyor, yani Şeddad bin Evs Hazretleri ile Ubade bin Sabit. Gale rafa'na eydina saaten. Bir müddet boyunca ellerimizi kaldırdık. Sümme vada'a en nebi sallallahu aleyhi ve sellem yedehu sümme kal. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselam ellerini tekrar koydu ve şu şekilde buyurdu. Elhamdülillahi Allahümme. Allah-u Teala'ya bütün hamdler sonsuzca Allah'a olsun ki Allahümme inneke be'asteni bihadihil kelime. Şükürler olsun ki sana hamdü senalar olsun ki şu iki kelimeyle getirdin beni dünyaya. Yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah, bu çok önemlidir. Bu iki kelimeyi bana nasip ettin ve bunlarla beni gönderdin. Ve emerteni biha, ve bana bunu emir buyurdun. Ve ve'atteni bihel cennet. Bu iki kelimeyle beraber bana cenneti vaat ettin. Sana hamdü senalar olsun diyor. Ve inneke la tuhliful mi'ad. Muhakkak ki sen vaadinden dönmezsin. Yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah dedikten sonra insan cennete girecek. O hadis-i şerifi burada zikrediyor ve zikrin önemini söylemiş oluyor. Sümme kal, ondan sonra buyurdu ki Efendimiz Aleyhisselam ebşiru fe innallâhe kad gafera leküm. Sizin hepinize müjdeler olsun. Muhakkak ki Allah-u Teala hepinizi affetti. Yani şu hadis-i şerifi şurada okuduk inşallah. Aynı sözlere mazhar olalım. Hem birer tevhid getirmiş olalım. Buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bunu söylemekle beraber onların rivayet ettiği hadis mucibince bizler de affolunmuş olanlardan olduk elhamdülillah. Buna inanarak buradan ayrılmış olabiliriz.